Süzge TV. Okulun servisi geliyor, geliyor, geliyor. Okulun servisi geliyor, eve doğru. Servisin kapısı açılıyor, açılıyor, açılıyor. Herkes sırayla biliyor, okul yolunda. Herkes yerine oturuyor, oturuyor, oturuyor. Herkes kemerini bağlıyor okul yolunda. Şoför radyoyu açıyor, açıyor, açıyor. Çocuklar şarkı söylüyor okul yolunda. Şoför kornayı çalıyor, çalıyor, çalıyor. Şoför kornayı çalıyor okul yolunda. Kırmızı ışık yanıyor, yanıyor, yanıyor Servis ışıkta duruyor, okul yolunda Yeşil ışık yanıyor, yanıyor, yanıyor Servis hareket ediyor, okul yolunda Dışarıda yağmur yağıyor, yağıyor, yağıyor Silecekler çalışıyor, okul yolunda Servisin kapısı açılıyor, açılıyor, açılıyor Herkes sırayla iniyor okul önünde Servis geri dönüyor, dönüyor, dönüyor Çocuklar el sallıyor okul önünde Miço nereden gelirsin? Harmanlardan aşarım Miço nereden gelirsin Harmanlardan aşarım Oynada da miço oyna Zıpla da miço, zıpla Oynada da miço oyna Zıpla da miço zıpla Miço ellerin nerede Kıvrım kıvrım bellerde Miço ellerin nerede Kıvrım kıvrım Oynada miço oyna, da miço zıpla. Oynada miço oyna, zıplada miço zıpla. Miço gözlerin nerede, fıldır fıldır yerlerde. Miço gözlerin nerede, fıldır fıldır yerlerde. Oyna da miço, oyna zıpla da miço, zıpla oyna da miço, oyna zıpla da miço, zıpla mutfakta eller pişer Atıştır üçer beşer iç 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 ayranı iç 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 ayranı çok yersen karnın şişer az yersen şortun düşer çek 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 şortunu çek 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 şortunu çok yemiş karnı şişmiş koşturmuş tuvalette çek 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 sifonu çek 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 sifonu Fakta eller pişer Atıştır üçer beşer iç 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 ayranı iç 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 ayranı çok yersen karnın şişer az yersen şortun düşer çek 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 şortunu çek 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 şortunu çok yemiş karnın şişmiş koşturmuş tuvalette çek, çek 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 sifonu çek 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 sifonu mutfakta neler pişer Atıştır üçer beşer iç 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 ayranı iç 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 ayranı çok yersen karnı şişer az yersen şortun düşer çek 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 şortunu çek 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 şortunu çok yemiş karnı şişmiş koşturmuş tuvalette çek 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 sifonu çek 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 sifonu gözlerinden fener yapalım Fener yapalım Gümüş gibi bağlar, zümrüt gibi dağlar Eşek neden ağlar? Sus, sus, sus Gümüş gibi bağlar, zümrüt gibi dağlar Eşek neden ağlar? Sus, sus, sus Sus eşeğim sus sus, dur eşeğim dur dur Sus eşeğim sus sus, dur eşeğim dur dur Eşeğimin kulağından kepçe yapalım, kepçe yapalım Gümüş gibi bağlar, zümrüt gibi dağlar Eşek neden ağlar? Sus, sus, sus Gümüş gibi bağlar, zümrüt gibi dağlar Eşek neden ağlar? Sus, sus, sus Sus eşeğim, sus, sus Dur eşeğim, dur, dur Sus eşeğim, sus, sus Dur eşeğim, dur, dur Eşeğimin derisinden davul yapalım Güm güm davul yapalım Gümüş gibi bağlar, zümrüt gibi dağlar Eşek neden ağlar? Sus, sus, sus Gümüş gibi bağlar, zümrüt gibi dağlar Eşek neden ağlar? Sus, sus, sus Sus eşeğim sus sus Dur eşim, dur dur Sus eşeğim sus sus Dur eşeğim dur dur Tokattan aldım bakır, Aman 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 Fatmam gözlerin çakır Bom bili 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 bom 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 bili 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 bom O çakır gözlerine Aman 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 Kurban olsun bu fakir Bom bili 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 bom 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 bili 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 bom Şu dereler, şu düzler Aman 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 Kent gün edilen sözler bili bili Bom bili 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 bom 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 bili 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 bom Yine mi sürmelendi Aman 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 Ocak söndüren gözler Bom bili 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 bom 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 bili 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 bom Bombini dini dini bomb bomb, bombini dini dini bomb. Bombini dini dini bomb bomb, bombini dini dini bomb. Bombini dini dini bomb Evet baba şeker mi yiyorsun hayır baba Yalan mı söylüyorsun bana Ağzını aç ha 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 Can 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 evet baba çikolatamı ağzındaki Yalan mı söylüyorsun bana Ağzını aç ha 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 Can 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 evet baba Dondurma mı ağzındaki <laughs> yalan mı söylüyorsun bana? <laughs> Ağzını aç. Ha ha ha. Can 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 evet baba mısır mı yiyorsun? Hayır baba. Yalan mı söylüyorsun bana? <laughs> Ağzını aç. Ha ha ha. Can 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 evet baba. Cips mi yiyorsun hayır baba Yalan mı söylüyorsun bana Ağzını aç ha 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 Can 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 evet baba Sağlıklı yemelisin tamam baba Seni çok seviyorum ben de baba Haydi çak şak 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 Haydi çak şak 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 Ceviz adam şip şap şop Kaşı keman gıy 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 Burnu uzun lülülü Saçı rüzgar vu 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 Karnı davul güm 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 Bize güller ha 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 Ceviz adam gitti vah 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 Çocuklar hızlanalım mı biraz? Ceviz adam şip şap şop Kaşık keman gıy, gıy gıy Burnu uzun lülülü lülü. Saçı rüzgar vu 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 Karnı davul güm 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 Bize güller ha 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 Ceviz adam gittim vah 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 Biraz daha hızlanalım çocuklar Ceviz adam şip şap şop Kaşık keman gıy, gıy gıy Burnu uzun lülülü lülü. Saçı rüzgar vu vu Karnı davul güm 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 Bize güller ha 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 Ceviz adam gitti vah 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 Haydi şimdi süper hızlı <laughs> Ceviz adam şıp şap şop Kaşık keman gıy, gıy gıy Burnu uzun lülülü Saçı rüzgar vu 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 Karnı davul güm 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 Bize güller ha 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 Ceviz adam gitti vah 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 Kırmızı balık gölde Kıvrıla kıvrıla yüzüyor Balıkçı Hasan geliyor Oltasını atıyor Kırmızı balık gölde Kıvrıla kıvrıla yüzüyor Balıkçı Hasan geliyor Oltasını atıyor Kırmızı balık dinle Sakın yemi yeme Balıkçı seni tutacak Sepetine atacak Kırmızı balık dille Sakın yemi yeme Balıkçı seni tutacak sepetine atacak kırmızı balık kaç kaç kırmızı balık kaç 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 kırmızı balık kaç kaç kırmızı balık kaç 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 kırmızı balık kaç kaç kırmızı balık kaç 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 kırmızı balık kaç kaç kırmızı balık kaç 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 Bebek köpek balı, bebek köpek balı, bebek köpek balı geliyor. Abla köpek balı, abla köpek balı, abla köpek balı geliyor. Abi köpek balı. Abi köpek balı, Abi köpek balı geliyor. Anne köpek balı, Anne köpek balı, Anne köpek balı geliyor. Baba köpek balı, Baba köpek balı, Baba köpek balı, baba köpek balı geliyor. Kaç kaç haydi sen de kaç. Kaç kaç haydi sen de kaç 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 haydi sen de kaç Hızlı Kurtulduk sonunda Kurtulduk sonunda Kurtulduk sonunda Oh be Dü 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 Bebek köpek balı Bebek köpek balı Bebek köpek balı Geliyor anne köpek balı, anne köpek balı Anne köpek balı Anne köpek balı Geliyor Baba köpek balı Baba köpek balı Baba köpek balı, baba köpek balı Geliyor Nine köpek balı nine köpek balığı nine köpek balığı geliyor Dede köpek balığı dede köpek balığı dede köpek balığı balı geliyor Kaç kaç haydi sen de kaç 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 haydi sen de kaç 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 haydi sen de kaç hızla Kurtulduk sonunda Kurtulduk sonunda Kurtulduk sonunda Oh be Aram sam sam Aram sam sam Guli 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 Ramsam sam sam Aram sam sam Aram sam sam Guli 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 Ramsam sam sam Arafi Arafi Guli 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 Ramsam sam sam Arafi Arafi Guli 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 Ramsam sam sam Şimdi daha hızlı Aram sam sam Aram sam sam Kuli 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 ram sam sam Aram sam sam Aram sam sam Kuli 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 ram sam sam Arafi Arafi Kuli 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 ram sam sam Arafi Arafi Kuli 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 ram sam sam Şimdi biraz daha hızlı

şimdi daha hızlı. Aram sam sam, aram sam sam, guli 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 ram sam sam, aram sam sam, aram sam sam, guli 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 ram sam sam, arafi arafi, guli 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 ram sam sam, arafi arafi, guli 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 ram sam sam. Şimdi biraz daha hızlı. Aram sam sam, aram sam sam, guli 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 ram sam sam, aram sam sam, aram sam sam, guli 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 ram sam sam, arafi arafi, guli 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 ram sam sam Arafi Arafi guli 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 Haydi, ram sam sam Haydi en hızlı Aram sam sam Aram sam guli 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 ram sam sam Aram sam sam Aram sam sam guli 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 ram sam sam Arafi Arafi guli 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 ram sam sam Arafi Arafi guli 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 ram sam sam Aşağıdan gelir Türkmen kol Aman aman Selviye benzettim yarın boyunu Ama nini yandım Ama nini ama nini ama nini yandım Tiridine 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 bandım Bedava mı sandım para verip aldım Tiridine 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 bandım Ama nini ama nini ama nini yandım Tiridine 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 bandım Bedava mı sandım para verip aldım Tiridine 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 bandım Sabah ile erken çifte giderken Aman aman Öküzüm torbadan düştü gördün Amanini yandım, amanini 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 yandım. Tiridine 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 bandım. Bedava mı sandım? Para verip aldım. Tiridine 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 bandım. Amanini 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 yandım. Tiridine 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 bandım. Bedava mı sandım? Para verip aldım. Tiridine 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 bandım. Manda yuva yapmış süt dalına Aman aman Yavrusunu sin miş gördün mü? Amanini yandım, amanini, amanini, amanini yandım. Tiridine, tiridine, tiridine bandım. Bedavamı sandım, para verip aldım. Tiridine, tiridine, tiridine bandım. Amanini, amanini, amanini yandım. Tiridine, tiridine, tiridine bandım. Bedavamı sandım, para verip aldım. Tiridine, tiridine, tiridine bandım. Amanini, amanini, amanini yandım. Tiridine, tiridine, tiridine bandım. Bedavamı sandım, para verip Aldım, tiri bandım, tiri dinle, tiri dinle, bandım. Şu hendekte bir tavşan. tat aşk senin ile uğraşam tavşan kaç tavşan kaç tavşan kaç tavşan kaç tavşan kaç tavşan kaç Kimler Seni doğuran ana Bal ilenmiyordu Beşi camdan Ah yuvarlandı damdan Anası pilav pişirir o durmaz aşırır Beşi camdan Ah yuvarlandı damdan Keşke sevmez olaydım Usandırdı bu camdan Kale kaleye bakar Ah kaleden toplar atar Delikanlı dururken ihtiyara kim bakar Beşi çamdan Ah yuvarlandı damdan Anası pilav pişirir Oğlu durmaz aşırır Beşi camdan, Ah yuvarlandı damdan Keşke sevmez olaydım Usandırdı bu camdan Ba girdim üzüme Ah diken battı gözüme Çubuk seni keserim Yar göründü gözüme Beşi camdan Ah yuvarlandı damdan Anası pilav pişirir Oğlu durmaz aşırır Beşi camdan Ah yuvarlandı damdan Keşke sevmez olaydım Usandırdı bu camdan